Bu projede sağ elimi havaya kaldırdığım zaman karakterim sağa, sol elimi havaya kaldırdığım zaman karakterim sola, ellerimi kaldırmadığım zaman da hareket etmeyen bir model geliştirdim. Google'un öğrenebilen makinesine bir yapay zeka modeli eğittik ve bu yapay zeka modeline denetimli öğrenme algoritmasını kullandık. Ne yaptık? Görseller ekledik. Sağ elimin havada olduğu görsellere bir etiket verdim. Nedir bu etiket? Right etiketi. Sol elimin havada olduğu görsellere left etiketi verdim ve ellerim herhangi bir havada olmadığı durumlara ise, görseller ise no hand etiketi verdim. Sistem şu an benim ekranda yaptığım bu görselleri alıp kontrol ederek elindeki veri örneklerine bakarak tahminde bulunmaya çalışıyor. Nedir bu tahmin? Şu an kullanıcının sol eli havada diye tahmin ediyor. Şu an sağ eli havada diye tahmin ediyor. Şu an eli havada olmadığını tahmin ediyor. Google'un öğrenebilen yapay zekasında geliştirdiğimiz bu model Scratch'e ekrandaki görüntüleri okuyarak tahminleri yolluyor. Bu tahminlere bakarak biz de karakterimizi hareket ettiriyoruz. Merhaba kodlama meraklıları. Ben bilişim öğretmeniniz Yunus Koç. Nasılsınız? Bugün Scratch ile yapay zekaya giriş yapıyoruz. Bugün öğrenme algoritmalarından denetimli öğrenme algoritmasını öğreneceğiz. Bugün yapacağımız uygulama şu. Burada webcam'imi açacağım. Scratch uygulamasında sağ elimi havaya kaldırdığım zaman karakterim sağ, sol elimi kaldırdığım zaman sola, ellerimi kaldırmıyorsam da karakterim sabit kalmasını sağlayacağız. Bunun için Google'ın öğrenebilen makinesini kullanacağız. Buradan Teachable Machine linkine tıklıyorum ve buradan bir tane image project oluşturuyorum. Standart modeli kullanıyorum. Şimdi bu arayüzü anlayalım. Burada class bir adlı bir etiket var. Şimdi bunu ilk önce değiştiriyorum ve buraya right diyorum. Yani sağ. Ve sağ elimi havaya kaldırdığıma dair buraya görseller ekleyeceğim. Webcam'imi açacağım. Hatta hemen yapalım. Bakın. Sağ elimi kaldırdığıma dair. Olabildiğince çok fazla örnek eklemelisiniz. İşte kafamı çevirdim. Her zaman sağ elim havada oluyor. Hatta şöyle azıcık parmağımı da kaldırayım. Evet, olabildiğince ne kadar iyi veri seti örnekleri oluşturursanız makinemiz bir sonraki benim ekrandaki el hareketlerimi bakarak buradaki veri setlerini analiz ederek tahmin etme, tahmin etme, tahmin, veri setlerine bakarak tahminde bulunmaya çalışacak. Ne kadar yüksek doğruluk oranı istiyorsanız o kadar çok fazla görsel örnek eklemelisiniz. Şimdi aynısını sol için yapıyorum. Buraya left diyorum. Ve buraya geliyorum. Sol elimi kaldırdığıma dair kafamı çeviriyorum. Elimi ters çeviriyorum. Elimi hatta yumruk yapabilirim. Yan tutabilirim. Hatta buraya doğru tutabilirim. Şöyle kaldırabilirim. Şu bunlar hepsi left. Yani sol elimi kaldırıyorum.
iki yüz on altı, yüz doksan iki. Bir de elimi kaldırmadığıma dair veriler eklemek istiyorum. Buraya da no hand diyelim. El yok diyelim yani. Webcam açıyorum. Şöyle omuzlarımı oynatıyorum. Olabilir. Hani sağ omzumu kaldırdığıma dair farklı yorumlarda bulunmasın diye. Çok fazla olabildiğince veri örneği ekliyorum. Hani kafamı takip etmediği de anlaşılsın burada. Şimdi yaklaşık elimde altı yüz küsür, e, burada veri örneği var. Buradaki veriler neler? Right, left ve no hand, yani el yok. Modelimi eğitiyorum. Şu an Google, Google'un makinesi model, bu elimdeki verilerle bir yapay zeka modeli geliştirecek. İlk önce bu modeli test etmemiz lazım. Şimdi bakın kafamı oynatıyorum. El yok diyor. Sağ elimi kaldırıyorum. Olabildiğince doğruluk oranı bence bayağı yüksek. Arada left ya da middle diyor ama yüzde yüz tahminde bulunması için çok fazla veriye ihtiyacı var. Ama bu kadar yüksek doğruluk oranı benim için şu an yeterli bu oyunu projeyi geliştirebilmek için. Evet, bakın. Şimdi iki elimi de kaldırdım. Veriyi eklemem çok zor. Çünkü işte webcam'de kaydet butonuna tıklamam zor. O yüzden şimdilik bu kadarı benim için yeterli. Buradan export model diyorum ve upload my model diyorum. Şimdi bana paylaşılabilir bir tane bağlantı verecek. Bunu kopyalıyorum. Ve artık burada işim kalmadı. Burayı kapatıyorum. Buradaki Scratch uygulamasına geliyorum. İlk önce modeli buraya kuralım. Yeşil bayrağı tıkladığım zaman diyorum. Buradan eklentilerden Teachable Machine'i seçiyorum. Orada aldığımız linki buraya yerleştiriyorum. Şimdi bakın burada Class bir yazıyor. Birazdan yeşil bayrağı tıkladıktan sonra benim geliştirdiğim modelin veri etiketleri geliyor. Gördünüz. Right, left, no hand. Bunlar birer tahmin aslında. Yani modelin şu an benim buradaki webcam'e bakarak tahminlerde bulunuyor. Ve bu tahminleri buradaki scriptlerde kullanabiliyorum. Google'un makinesi Cloud'da çalışıyor ve bu tahminleri Scratch'e yolluyor. Şimdi burada karakterimi ilk önce küçültüyorum. Ve hemen hareket etme kodlarını yerleştirelim. Yeşil bayrağı tıkladığım zaman diyorum. Bunu sürekli kontrol edip çalıştıracağı için sürekli tekrarlıyorum ve eğer diyorum. Burada video algılamaya geliyorum. Diyorum ki tahminin sağ ise, prediction is right, sağ do sağ etiketi ile ilgili bir tahminde bulunuyorsa, yani sağ elimi kaldırdığımı tahmin ediyorsa burası doğru diye bir dönüş yapacak ve buradaki eğer bloğun içindeki kodlar çalışacak. Burada harekete geliyorum ve x konumunu on değiştir kodunu yerleştiriyorum. Çoğaltıyorum.
Bu sefer left diyorum. Bu sefer de eksi on diyorum. Hatta eksi beş ve beş diyelim. Karakterim biraz yavaş hareket etsin. Bir daha çoğaltıyorum burada. Kopyasını çıkart diyorum. Bu sefer no hand diyorum. Eğer bir el hareketi yoksa karakterim hareket etmesini istemiyorum. Hemen yeşil bayrağa tıklayıp şöyle kodumuzu test edelim. Bakın sağa gidiyor. Sol elimi kaldırdım. Bak sol elim sağ tarafta olmasına rağmen halen doğru tahminde bulunuyor. Ve ellerimi indirdiğim zaman karakterim hareket etmiyor. Güzel. Şimdi bunu bir oyun haline getirelim. İlk önce buradaki harekete bir animasyon katalım ve daha güzel görünsün. Burada sonraki kostüm kod bloklarını ekliyorum ve artık karakterim burada bakın animasyon bir şekilde ileri geri gidiyor. Tamamdır. Şimdi sıra bunu oyunla-, oyunlaştırmakta. Oyunlaştırmak için tepeden üstümüze düşen meyveleri yapalım ve meyveleri toplamaya çalışalım. Meyveleri topladıkça da skorumuz artsın. Evet, burada bir kukla seç diyorum. Yiyeceğe geliyorum. Buradan misal işte portakal seçelim. Portakal toplayalım. Evet. Portakalın görünümünü kapatıyorum. Kuklama geliyorum. Yine yeşil bayrak kodunu kullanıyorum. Sürekli tekrarla. Her bir saniyede bir şu portakalın bir ikizini yarat diyorum. Kendim ikizlerini kodunu alıp burada orange'ı seçiyorum. Sonra portakala geliyorum. Diyorum ki biri seni ikiz olarak çoğalttığı zaman, yani ikiz olarak başladığınız zaman, şu an görünümü gizli, buradan kapalı. İlk önce kendini göster diyorum. Sonrasında harekete gel diyorum ve X ve Y konumuna git alıyorum. Buradan tepede başlamasını istiyorum her zaman. Ve sol ya da sağda X ekseninde rastgele bir konumda oluşmasını istiyorum. O yüzden operatörlere geliyorum. bir ile on arasında rastgele bir sayı seçiyorum ve buraya eksi iki yüz elli ile iki yüz elli arasında bir değer veriyorum. Yani burada X ekseninde haritada en sol ve en sağda herhangi bir yerde oluşabilmesini istiyorum. Daha sonra diyorum kontrol oluştuktan sonra sürekli tekrarla Y konumunu değiştir kodunu alarak aşağı doğru yavaş bir düşüş gerçekleştirmesini istiyorum ve eksi altı diyorum. Hemen test edelim bakalım, yeşil bayrağa tıkladım. Şu an bakın rastgele meyveler oluşuyor ve yere düşüyor. Durdurdum oyunumu. Ve burada küçük bir kontrol ekleyeceğim. Diyeceğim ki eğer algılama kenara değiyorsan bu ikizi sil.
Evet, şimdi bir kontrol daha ekleyeceğiz buraya. Eğer diyorum. Algılama diyorum. Kuklaya değiyorsan, kukla bir yani karakterime değiyorsan diyorum. Değişkenlere giriyorum. Değişken oluşturuyorum. Bunun adına skor diyorum. Tüm kuklalar için geçerli olsun. Değişkenin bir kadar değiştirir seçip burada skor değişkenini artır diyorum. Şimdi oyunumuzu test edelim. Evet. Meyveleri yakalamaya çalışalım. Evet, çalışmadı. Bekleyin. Hah. Aslında çalışıyor ama ikizi sil kodunu eklemeyi unuttum. Pardon. Meyvelerim yok olmuyor. O yüzden skorum çok hızlı yükseliyor. Bu ikizi sil diyorum yani. Skoru yükselttikten sonra ise kaybol. Sürekli skoru tetikleme diyorum. Ve küçük bir kod daha ekliyorum. Buraya geliyorum. Değişkenimi sıfır yap kodunu alıp oyun başladığı zaman skorum sıfır olmasını istiyorum. Evet, artık oyunum hazır. Bakın. Yakalamaya çalışalım. Evet. Evet, artık oyunum çalışıyor. Şu an sistem nasıl, sistem nasıl çalışıyor? Tekrar bir şey yapalım. Düşünelim. Google'un öğrenebilen makinesine bir yapay zeka modeli eğittik ve bu yapay zeka modeline denetimli öğrenme algoritmasını kullandık. Ne yaptık? Görseller ekledik. Sağ elimin havada olduğu görsellere bir etiket verdim. Nedir bu etiket? Right etiketi. Sol elimin havada olduğu görsellere left etiketi verdim ve ellerim herhangi bir havada olmadığı durumlara ise, görseller ise no hand etiketi verdim. Sistem şu an benim ekranda yaptığım bu görselleri alıp kontrol ederek elindeki veri örneklerine bakarak tahminde bulunmaya çalışıyor. Nedir bu tahmin? Şu an kullanıcının sol eli havada diye tahmin ediyor. Şu an sağ eli havada diye tahmin ediyor. Şu an eli havada olmadığını tahmin ediyor. Şu an doğruluk payı bayağı bir yüksek. Bunun sebebi şu. Çok fazla veri örneği koyduk. Hadi ters el bile kullanabiliyorum. Bak yan kullanabiliyorum. Algılayabiliyor. Çok fazla veri eklediğim için doğruluk payı yüksek. O yüzden bu oyunu oynayabiliyorum. Şu an yirmi bir skor yaptım. Bu oyuna son bir şey daha eklenebilir. Şöyle meyvemi çoğaltıyorum. Bunun rengini siyah yapıyorum. Evet. Şu boyadan siyah seçemedim, pardon. Bu da siyah portakal olsun. Olur da siyah portakal düşerse de oyun bitsin. Şuradan skoru sil yerine şöyle yapacağız. Geliyorum buraya. Değişkenlere değişkeni sıfır yap diyorum. Skoru sıfır yap diyorum. Ve kontrolden oyunun tümünü durdur diyorum. Oyunu durdursun. Kuklama geliyorum. Burada şunu çoğaltarak Orange yerine Orange ikiyi seçiyorum ve bunu on saniyede bir çoğaltsın istiyorum. Yani e, oyunu kaybettiren meyveler sürekli oluşmasın. Evet, şimdi kaybedeceğim. Bakın skorum sıfırlandı ve oyunum durdu. Şu an çalışmıyor. Evet, bugün Google'un yapay zekasını kullanarak bir oyun geliştirdik Scratch'te ve burada denetimli yapay denetimli öğrenmeyi öğrendik makine öğrenmesinde. Beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki içerikler için yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bu videoda ilgi duyduğunuz şeyleri, öğren öğrenemediklerinizi, sormak istediklerinizi sorabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.